Sizlerle birlikte tekrardan sizlere bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeniden Battle oyununu oynayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben en son yanlış hatırlamıyorsam bir altı yedi gün, neredeyse bir hafta önce yine videosunu çekmiştim biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar tekrardan e, videosunu çekiyorum. En son Chapter iki dedik biliyorsunuz ve ben bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Yani şey diyebilirsiniz, yani videoyu da çekip bu bölümleri oynayabilir diyeceksiniz de arkadaşlar. Yani şimdi e, zaten arkadaşlar ya bölümleri biliyorsunuz yani arkadaşlar klasik. İşte askerler çıkıyor, onları öldürüyoruz falan filan klasik. Tek değişiklik de biliyor musunuz? Bilmiyorum biz bu oyunda kimi öldürmeye çalışıyoruz, nereye gidiyoruz ama bildiğimiz tek şey bizi bizim geldiğimizi anlamışlar ve kamera koymuşlar. Kamera bu kadar. Ee, göre, bizi görsünler diye kamera bu kadar. Yani başka bir değişiklik yok arkadaşlar. Bir de ben iki bölüm daha oynadım ve dört bölüm kaldı. dört bölüm de zaten neredeyse on beş dakika süreceği için dört bölüm bıraktım. Lafı uzatmayalım ve hemen geçelim. Evet. Bakalım biz neler bekliyor. Daha fazla böyle oyun serileri için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hala bekliyoruz. Evet şimdi. En son buradaydık arkadaşlar. Siz tabi bilmiyorsunuz ama yani en son biz buradaydık. Yani şöyle bir yerden geçtik arkadaşlar. Evet görüyorsunuz bakın klasik yeni askerler çıkıyor. Yani şehir meydanında gibi bir, bir yerdeyiz arkadaşlar. Şehir. Ve gene klasik gene dronlar geldi. Allah be. Onunu satayım. Helikopter var lan. Sıçtık. Helikopter varsa sıçtık abi. Heh vurduk abi, çok iyi. Vallahi helikopter öldüremeseydik çok sıkıntıydı. Evet gidiyoruz. Şuradan bir mermi alalım. Lazım olacak gibi. Al abi. Gidiyoruz. Ne oluyor lan? Heh. O ne lan? Helikopter var lan orada. Evet vurduk şu elemanı da. Helikoptere mi bineceğiz? Evet lan helikoptere bineceğiz. E çok iyi abi. Ben mermi değiştireyim gene, ne olur ne olmaz. Ha, ya gerek yok mu sana? Neyse bir şey olmaz. Sanırım helikopterin üstüne çıkacağız. Ya klasik parmak kütletme challenge.
Evet. Evet, bu bölümümüzü rahatlıkla geçtik. Hiç de zor olmadı. Kolaydı. Ezvin. Evet, on altıncı yerdeyiz. Hadi bakalım. Şaka maka oyunu da bitiriyoruz. Ne bir chapter'ımız kaldı sadece. Lan bir de oyun Türkçe olsa var ya mis gibi olacak he. Oyun Türkçe olsa bildiğiniz <laughs> Modern Combat beşin aynısı ama Modern Combat beşin kalitesi daha iyi. Evet, çıkmışız gördüğünüz gibi. Evet, bir yerden geçiyoruz şu an. Ne oluyor lan? Ya gene helikopter düşecek. Her oyunda oluyor ya. Hep bir şey oluyor. Hep bir şey oluyor. Al işte. Ne güzel helikopterle mis gibi ilerliyorsun ve ağacın üstün... Lan yaralanmışız. Ba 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 ba. Lan baygın gel bile bile ateş ediyorlar ya. Hıyarlara bak sen. Lan sniper mı var? Lan ben vuramıyorum. Vur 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 hadi ya hadi ya. Tamam vurduk. Hele şükür ya. Ulan sen şimdi gel. Sen iki saattir bize niye ateş ediyorsun? Ulan işimiz de zorlaştı. Ne güzel helikopterle mis gibi gidiyorduk. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aha helikopter. Vallahi helikopter. Abicim bizi de al abi, gözünü seveyim abi. Abi bokunayım abi, gel abi bizi de al abi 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 abi. Abi bizi de al abi abi gözünü seveyim bak. Gelmesinize lan siz buraya. Sizi ne alakalı ediyor oğlum bu iş? Bak gene her yerden çıkıyorlar ya lan. Nereye gidiyorsun lan, kaçma lan. Sen bir gelsene buraya hop. Nereye gidiyorsun oğlum? Onu. Ne oluyor lan? Bir taraftan arka vuruyor, bir taraftan mermice lazımdı ya bu turda. Buradan kim ateş ediyor lan? Bu ne? Ne oluyor lan? Bak senin yeter lan. Bir gelmeyin artık ya.
Aha mermi bitti. Sıçtık. Oha lan güçlüymüş lan bu silah. Tarıyor lan adamı. Oo baygınız. Bir şey yapamam şu an. Lan bir tane daha mı var bundan ya? Çok iyi vurduk hocam. Oo altı dakika olmuş lan bu bölüm bayağı uzundu. Dur lan mermi alak. Lan beni bekleyin, mermi alacağım. Heh, şimdi sıçtınız oğlum siz. Bekleyin oğlum siz. Oha da elli metre ileride. Geliyorum, beni bekleyin. Tamam geldim. Selamın aleyküm. Nasıl geçiyoruz? Heh geçtik tamam. O ne lan? Orada bir şey vardı. Bu bölüm bayağı zordu ya. Evet son iki bölüm. Bakalım neler olacak. Final nasıl bir şey acaba? Finalim çok merak ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar dört bölüm neredeyse on beş dakika ediyor. Daha şimdi yedi dakika olmuş zaten. Final bölümde yüksek ihtimal zor olacağı için o da herhalde beş dakika sürer. Evet en son buradaydık. Ne yapacağız şimdi? Aşağı mı ineceğiz? İyi gidelim. Sanırım şuraya mı gideceğiz? Yo ta dibimizde. Oha oğlum siz ne ara oraya gittiniz ya? Şimdi önümüze askerler çıkacak. Evet dediğim gibi hem de ordu çıktı ya. Ya vuruyorum işte, nasıl olmuyor ya? Vurduk mu? Vurduk herhalde ya. Gidiyoruz. Neredeler lan? Çok iyi. Şimdi gene, gene mi oraya kadar gideceğiz? Hay. Mermimizi değiştirelim hocam, ne olur ne olmaz.
Evet geldik. Ya bak gene mi? Ya bıktım sizden ya. Şu sahil kenarına mı ne geldiğimize göre herhalde burada helikopter gelecek veya deniz gibi bir şey. Gemi mi ne artık bir şey işte ya. He bak ne dedim ben size? Ana bunlara bineceğiz. Ben dedim abi ya. Ama şimdi ben niye helikopter dedim ki ya, kafamı var ya. Ya denizin yanına helikopter mi gelir ya abi, benim kafam çalışmadan. Eyvallah kardeşim ödül için. Evet son yer. Evet video <laughs> on dakika oldu. beş dakika daha ekle hocam. Evet. Final yerindeyiz. Bismillah dedik ve giriş yapıyoruz. Vallahi heyecanlıyım he. Final nasıl olacak acaba? Yani botla falan mı gideceğiz, ne yapacağız? Yani deniz kenarında da savaşmayacağız herhalde. Ya illa savaşacağız yani deniz kenarında da. Oha ya, ben böyle hesaplamamıştım. Uy, böyle çok iyi olur lan. Oğlum oyun Modern Combat beşin birebir aynısı. Modern Combat beşin ilk bölümünde de böyleydi ama. Sürekli savaşıyorduk. Selamun aleyküm. Oğlum ne yapıyoruz? Köyü yangına mı veriyoruz? Ne yapıyoruz ya? Gidiyoruz. Oğlum güzel yermiş he. Nereye gidiyorsun oğlum? He bunları öldüreceğim. Helikopter mi kovalayacak bizi? Ya. Aha düşürdük helikopteri. Hadi bay bay kardeşim. Seni iyi tanırdık. Wow, iyi patladı. Lan nereye gidiyorsun? Orada nereye lan? Dit yaklaştı yok. Oğlum ilk defa böyle bir yer görüyorum. Bir de deniz yerinin dibinde yani. Senin gelmeyinden. Aha! Bismillahirrahmanirrahim. Önümüzü şimdi bir koruma. Oha ya, ben oradan ta nasıl vurayım sizi?
Ama bu niye ölmüyor? Hele şükür ya. Alın lan bu da ceza. Zaten sınırsız mermim var oğlum. Aynen kardeşim, başına sınırsız mermim var. Evet şimdi Allah'ın izniyle gideceğiz. Oo bizim daha çok yolumuz var oğlum. Lan bu ne? Sen kimsin lan? Düşüreceğiz mi? Sanki biz bölümü yapamadık gibi ya. Baksana orası bizi gösteriyor ya. Oğlum biz daha nereye gideceğiz? Yeter ya. Ulan zaten ha, önümüzde bir helikopter. Ne yapıyor, ne ettiği belli değil. Bir taraftan şu hala diyor gel o tarafa git diyor. Bir taraftan belli değil bir yere gidiyoruz. Biz nereye gidiyoruz ya? Ben size dedim arkadaşlar final bölümü uzun olur. Aa bakın on beş dakika oluyor video. Allah bilir ya, burada da mı düşman çıkacak ya, yeter ya. Zaten yüz on mermim kalmış şurada. Al işte. Ne oluyor lan? Ya abi biz nereye gidiyoruz ya? Var ya kesin biz bölümü geçemedik var ya. Allah bilir nereye. Şuraya mı gidiyoruz? Oo ilk defa ormanlık alana mı gideceğiz? Aynen kardeşim, başına ormanlık alana gideceğiz. Oo önümüzde daha beş yüz metre var. Oo hızlanıyoruz. İşte böyle hızlanacaksın ya. Allah bilir nereye gidiyoruz ya. Aha geldik böyle değişik bir yere. Bu sefer nereye gidiyoruz? Oo işte bu ya. Sonunda bitirdik. Mission complete. Evet arkadaşlar, bölümü de bitirdik. Yani ben açıkçası çok bir şey yani beklemedim ben bu finalden. Yani bence de çok sıkıcı geçti. Yani bu finalde ben şey bekledim, böyle animasyonlu sahneler falan beklerdim de hiç de öyle olmadı. Oo, chapter üç bayağı değişik. Vallahi chapter üçte sanki biz bir askeri alana gelmişiz gibiye benziyor. Ama bakacağız, chapter üçün ilk bölümünü oynamayacağım <laughs> tabii ki de.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Gördüğünüz gibi e, Battle oyununda e, Chapter ikisini de bitirdik. E, şimdi arkadaşlar artık önümüzde Chapter üç oynayacağız. Chapter üçün bölümlerini tabi oynamayacağım. E, videoya saklayacağım arkadaşlar. Ondan sonra Chapter üçün Chapter ikide yaptığım gibi. Chapter ikinin mesela Chapter ikide ben ne yapmıştım? Bölüm ilk geç Chapter iki ilk geçtiğim zaman hiç bölümlerini oynamadım. Videoya sakladım ilk bölümlerini. Sonra artık ilk bölümleri oynadığım için orta bölümlerde biliyorsunuz çok bir şey olmuyor. Orta bölümlerini oynayacağım. Sonra kalan bölümlerde e, videoyu saklayacağım. Final bölümünü öyle yapacağım. E, Chapter üçte de aynısını yapacağım. Artık ilk chap bu Chapter üçün bölümlerini artık e, şeye saklarız. E, başka bir videomuza. Yani kısacası videomuz buraya kadardı. Ama dur bir önce bir silahımızı da geliştirelim. Çok güzel. Silahımız da maxlandı hocam. Bu silah almaya çalışacağım, altı bin lira. Obo çok para ya. Neyse arkadaşlar, artık buna da para biriktiririz. Videomuz buraya kadar da beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.